Salak kafa ya.
Zeyno, iyi misin?
Hı. Ay ya Betüş ya, hiç iyi değilim vallahi. Yani ben niye aradım ki? Kadın haline otur işte aramasını bekle değil mi? Niye aradım yani? O beni aradı mı? Mesaj attı mı? Ya da sessiz telefondan hiçbir şey yok. Ben tuttum aradım yani. Bu ne gurursuzluk? Ben aptalın gurursuzun tekiyim biliyor musun yani? Şimdi gelecek böyle kasıla kasıla ne vardı Zeyno ha falan öyle yapacak. Erkek milleti öyle çünkü. Ah be Betüş yani sen niye engellemedin beni ha? Arama deseydin, bekle o seni arar filan deseydin. Niye aram aramama izin verdin sanki?
Hayır ama sen değil miydin Zeyno? Bir elinde cep telefonu, bir elinde normal telefon, böyle telefonlara yapışık bekleyen. Başka türlü nasıl rahatlayacaktın? Hem yani ne var bunda, aradın işte, konuştunuz. Aa, ya bu yüzden gemiler yakılır mı küçücük bir sebepten? Hayır yani bu yaşta kapris, bu naz nedir anlamıyorum ki. Bak o da seninle barışmak istiyor, gelecek buraya.
Evet, doğru söylüyorsun yani. Aa, geliyorlar vallahi. Ay öyledir değil mi? Barışmak için gel. O bir kadın var. O kadın kim? Kim o kadın?
Aa Zelal!
Kol kola girmişler. O kadın kim?
Ne haber?
Zelal kim?
Zelal'cim hoş geldin.
Merhaba. Ne haber canım?
Hoş geldin. İyiyim, iyiyim. Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk.
Ee, döndün mü?
Döndüm.
Ay ne güzel. Ay, ne olur otursanız, ayakta kaldınız. Buyurun Faruk Bey lütfen.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ay çok... Zeyno, Zelal. Ee, e, e, neler yaptın bunca yıl?
Merhaba. Aa, çok şey yani genişledik, büyüdük. Orada her şeyi yerleştirip buraya döndüm. Hmm. Biliyorsun daha önce dönmek isterdim ama yani olmadı işte. Burada olsaydım eğer Avni ile Suzan'ın o ayrılma dönemlerinde belki bir şeyler yapabilirdim. En azından Efecan için o aileyi kurtarmaya çalışabilirdim.
Evet, şey, Zeynocuğum, Zelal, Avni Bey'in halasının kızı.
Ha, Allah bağışlasın.
Şey, uzun yıllardır Türkiye'de yoktu. Böyle tasarım, giyim üzerine mağazaları var. Büyük şirketlerin başında kendisi. Daha da yeni inmiş galiba değil mi? Avni Bey onu almış havaalanından, konuşmaya vakit bulamamışlar. Anca anlatıyor Avni Bey meseleleri.
Aynen öyle oldu, aynen öyle oldu. Yani havaalanının indi otele, bizi oradan aldık. Yolda yani fırsatımız olmadı bu boşanmaları falan şey yapmaya. O sırada mesaj geldi. Biz de hemen buraya geldik. Ben yani seninle tanıştırmak için getirdim sözlüm olarak.
Hemen düzelteyim. Eski sözlüsü olarak. Bakın yüzük falan yok yani. Neyse ben tanıştığıma çok memnun oldum ama ben çalışan bir insanım. Burada bir sürü işim gücüm var. Müşterilerim var değil mi? Siz rahat olun. Kaynaşın yani. Ee, hoşça kalın.
Ya ne yaptın sen Zelal? Ne bu şiddet bu Zelal? Yaktın beni, yaktın. Ne, ne dedin sen?
Canım ben bu kadar alınganlık göstereceğini nereden bilebilirdim ki?
Zelal, akıl vermek bana düşmez ama yani tam her şey hani yoluna <laughs> girdi derken tekrar. Ama bayılıyorum sana yani az konuşuyorsun, öz konuşuyorsun. Açık kalp, açık söz. Sevdiğim kadın tipi. En sevdiğim kadın tipi.
Ya Faruk sırası mı Allah aşkına? Bak Zelal ne, ne olur ne yap ne et. Bu, bu kadınla benim aramı bul. Ben bu kadını seviyorum ya. Ben bundan ayrılmak istemiyorum. Hadi düzelt şu durumu.
Ya ne yapabilirim ki? Ya ben başından beri Suzan'ı seviyorum. Ayrılmanızdan da hoşnut falan değilim.
Zaten Zeyno'yu sevip sevmeyeceğimi zaman gösterecek. Madem senin için bu kadar önemli, git kendin konuş. Hem biz de bu arada anlamış oluruz sen onun için ne kadar önemlisin, değil mi?
Ay oğlum geldi. Canım, hoş geldin Cem.
Hoş bulduk anne de sen niye gitmedin?
Oğlum. Ee, seni görmeden çıkmayayım dedim oğlum. Nasılsın?
İyiyim. İdare etmeye çalışıyorum. Herkese merhaba.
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 Bitirdin babanı genç, bitirdin.
Hadi ya. Ya hala kötü mü?
Biraz eve gidince göreceğiz. Gel.
Olmayacak.
Aa, ne oluyor?
Gelir misin? Gel.
Ya ne yapıyorsun Avni, bırakır mısın lütfen?
Hayır. Hayır bırak. Konuşmamız gerekiyor.
Çalışıyorum burada.
Ben de çalışmak istiyorum. Gel.
Bakalım. Tamam. Oh. Günaydın canım.
Günaydın, ben bakıyorum. Alo.
E, günaydın Sadık Bey.
Aa, merhaba Avni Bey, buyurun.
Aa, kusura bakmayın böyle sabahın köründe rahatsız ettim ama yani e, bir, bir maruzatım olacaktı e, Sadık Bey. Şimdi Efecan'ı annesi öğlene doğru bırakacak Efecan annesinde. Ama e, tam bu sırada benim bir işim çıktı. Benim de birkaç saatine dışarı çıkmam gerekiyor. Acaba diyorum biraz geç kalacak olsam e, Efecan'ı size bıraksa olur mu?
Aa, tabii tabii, bırakabilir tabii.
E, çok teşekkür ederim. Ben hemen e, Efecan'ı arayayım, e, durumu söyleyeyim, annesi size bıraksın. E, tekrar teşekkür ederim.
E, tamam, siz merak etmeyin, bizimkiler ilgilenir.
Görüşürüz, teşekkür ederim.
Sadıkçım ne diyor sabah sabah Avni Bey?
Eh, şey, Suzan Efe'yi getirecekmiş.
Ha?
Onun da acele bir işi varmış. Yetişemezsem sizden alırım dedi.
Ha iyi, kaçta bırakacakmış?
Ee, öğlen dedi.
Öğlen. E iyi, Firuze o saate kadar gelmiş olur.
Aa, Firuze geç mi gelecek?
Evet, on birde dişçide randevusu varmış, ondan sonra gelecek.
Ha.
Ay evden çıkmayan adam şimdi eve girmez oldu. Yani Efecan'ı bize bırakıp hep bir yerlere gidiyor nedense.
Nereye gittiği belli. Ama sen de yani yalan mı baba? Ne zaman gitsek kafede. Yani Avni amca demirbaş gibi orada duruyor.
Doğru söylüyor. Sürekli kafede.
Hı. Betüş, sen bu işten pek hoşnut değilsin gibi. Hı?
Evet, pek hoşnut olduğum söylenemez doğrusu. Neyse hayatım, yani şimdi çocukların yanında konuşmayalım, sonra konuşuruz.
Üf, niye anne ya? Biz çocuk muyuz? Hem hani bizim evde gizli saklı yoktu?
Evet yani. Hem sanki bilmiyoruz biz canının neden sıkkın olduğunu. Yani bir şey söyleyeyim mi anne? Bence Zeyno kafeye hiç yakışmadı.
Kimse hakkında konuşmuyoruz çocuklar. Ve kahvaltımızı yapıyoruz.
Betüş, bu arada Barışlar döndü. Hani sen demiştin ya part-time iş ayarlarım, düşünürüm diye. Düşündün mü?
Kızım ne diyorsun sen ya? Orası küçücük bir kafe. Orada Zeyno var, abim var. Bir de Barış diyorsun. Olur mu hiç? Yani o küçücük yerde o kadar elemana ihtiyaç yok. Ayrıca o kadar kişinin maaşı, ondan sonra sigortası. Olmaz çocuğum yani.
Bir dakika, bir dakika. Benim kafamda bazı şeyler var. Bu konuyu akşam tekrar konuşuruz, tamam mı?
Hayır demiyorsun yani.
Hayır demiyorum.
Ay Betüş, çok teşekkür ederim. Canım annem benim.
Ohohoho.
Oley! Yani şimdi Barış annemin kafesinde çalışınca yazın tatile gidemeyecek.
Aa, aa, şimdi anlaşıldı. Tabii yazın tatile gidemeyecek, burada kalacak. Hani tatile giderse e, ayrı kalacaksınız diye. Tabii, tabii.
Çilek sen zeytin alır mıydın?
Buluşacağız.
Hı? Ne yapacağım ya?
Ee, alo, efendim Betüş.
Ay canım, oğlum nasılsın?
İyi, ben kahvaltı ediyorum. Sizden ne haber?
Kahvaltıya bak. İyiyiz canım biz de iyiyiz. Ee, sana acil bir şey sormam lazım oğlum. Bu sabah kafeyi sen mi açacaktın yoksa Zeyno mu?
Ee, Zeyno abla.
Zeyno. Yani iyice anlaştığınıza emin misin? Yani ben kafeye geldim, burası kapı duvar.
Nasıl yani? Açmamış mı kafeyi?
Açmamış canım. Neyse, başına bir şey mi geldi acaba? Ben bir arayayım bakayım onu.
Bir dakika anne, bir dakika. Dün o gizlice tuvalette Avni amcayla konuşuyordu galiba. Bu sabah buluşacaklarmış, öyle bir planları vardı. Ben Cem'e söylerim, kafeyi sabahtan o açar dedi. Sonra geldi bana söyledi bunu. Ben de babam iş çıkışı gelip benim evimi görecek ilk defa. Ben gelemem, evi toplamam lazım dedim. Aman baban yabancı mı, toplamayı verirsin evi dedi. E sonra ben de hayır yani ben sabahtan açamam dedim. Açarsın dedi, açamam dedim. Neyse sonra yine zaten bahşiş kutusunu aldı. Öyle konuyu kapattı.
Yine. Bir dakika, bir dakika. Sana verilen bahşişleri mi alıyor Zeyno?
Ya anne sen onu işe aldın, arkadaşın, seviyorsun falan. Ben bu konu hakkında pek fazla konuşmak istemiyorum seninle.
Hayır, aksine ben konuşmak istiyorum. Ya onu işe alan benim ve bir takım şeylerin ters gittiğinin farkındayım. Bu konuyu konuşmamız lazım.
E, iyi madem ben de çıkıp kafeye geleyim ya, sana yardım ederim. Artık Zeyno abla gelince de döner, evi toplarım.
Tamam canım, bekliyorum.
Çay. Çayın altındaki suyu unuttum ben ya. Of!
Neymiş bakalım bu bahşiş alma meselesi ve öteki şeyler?
Yine bekleriz.
Hoşçakalın.
İyi günler.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Getirdim.
Ay bu ne, bu kadar mı bahşiş bırakmış?
Zeyno abla, o bahşişler ne olacak?
Ha? Ee, benim olacak.
Aa, niye ama ben hizmet ettim onlara. Benim olması gerekmiyor mu?
Evet canım. Bak şimdi ben çok aleni bir şekilde konuyu değiştireceğim Cemciğim. Sen bu kızı niye üzdün? Ha, üzdün ki böyle suratı sirke satıyor. Geldiğinde ne güzel ay parçası gibi sırıtıyordu kız. Niye böyle oldu?
Ay, biz konuştuk.
Ay vallahi dediğim gibi işte. Bak bu adama gerçekten çok büyük bir para gelecek ve seni arayacak. Sakın kaçırma, sakın kaçırma.
Ay, hiç umudum yok ama.
Yok yok, arayacak, arayacak. Bak dedi dersin. Ver bakalım. Bunu alıyorum, uğur parası.
Allah Allah.
<laughs> Ay senin isim neydi?
Zeynep.
Artık ben de karşı tarafa pası veriyorum. Top sende.
Ay yakaladım. <laughs> Ay düşürdüm anneciğim. Tut, yakala, yakala. Hop. Ay, vallahi geçti. Gol. <laughs> Şaka öyle şey, espri şey yapıyoruz.
Ee, neyse. E...
Demek buradasınız.
Aa Zeyno, ne yaptın? Şu part-time işini konuştun mu Betüş'le?
Daha değil. Ama vallahi bugün konuşacağım. Hiç fırsat olmadı Avni'cim.
Ya kabul etmezse?
Ne demek kabul etmezse? Edecek. Yani durumumuzu biliyor Avni'cim her şeyden önce. Hem ayrıca Cem'i de işe aldı. Bir o gidecek, bir ben geleceğim. Ya öyle halledeceğiz. Hem yaz geldi. Yani hınca hınç böyle dolu olmuyor ki kafe.
Ya biliyorum, biliyorum da. Ya ya kabul etmezse o zaman ne yapacağız? Tam gün devam edecek misin?
<laughs> Sen beni hiç tanımıyorsun gerçekten. Ben hallederim diyorum. Avni'cim sen hiç merak etme, altından girerim, üstünden çıkarım, hallederim. <laughs>
Biliyorum halledersin. Sende öyle bir potansiyel var. Yani adamı böyle parmağında oynatırsın sen.
Ha, var yani.
Var var.
<laughs> Kork benden Avni.
<clears throat>
<laughs> Şu Zülal miydi? Zelal miydi? Neydi senin kuzen vardı ya bir tane.
Zelal, Zelal.
Ha Zelal. Ne yaptı o? Nerede? Efecan'a falan mı bakıyor?
Efecan'ı görmek için dün gece Suzan'da kaldı.
Efecan'ı görmek için. Ay güleyim bari. Ay abicim sen de inanıyor musun buna? Ya Efecan'ı görmek istese zaten bu kadın sende kalmıyor mu? Sendeyken görür yani. Kesin Suzancığını özlemiştir o. Ay. Aman bana ne? Neyse ne. Öf.
Neyse tabii canım. Oradan da sabah butiğine geçecekti. Efecan'ı Suzan getirecek. Bu hafta ben bakıyorum ona.
Avni, hazır bu kadın sende kalıyorken biraz kafayı çalıştırsan da diyorum. Hani kadını kullanmaya baksan ha? Efecan'a o baksa ya birazcık. Ne var yani? Gündüzleri de butiğine falan götürür. Çocuk için de değişiklik olur. Hem de yani sen de baş başa kalmamış olursun aynı şeyde yani ev, evin içinde.
Sen ne diyorsun Zeyno? O benim kuzenim ya.
Ya biliyorum sen yanlış anlama ya ben yanlış ifade ettim ama şeyden dedim. Ee, yani konuşacak, paylaşacak çok fazla bir şeyiniz olmaz manasında söyledim. Hem ayrıca itiraf ediyorum yani o, o kadın bir tuhaf bir kadın canım, öyle burnu çok havalarda. Anneciğim yani seni beni beğenmez öyle tipler biliyorum ben.
Neyse Zeyno, hesabı isteyelim de kalkalım artık. Sen işe geç kalmayacak mısın?
Yo geç falan kalmayacağım yani Cem akşam üstüne kadar kafede olacak. Sen git Efecan'a falan yetişeceksen git yani. Ben öyle kendi kendime geze geze giderim.
Yo yo, anca beraber kanca beraber, beraber dolaşırız. Merak etme, Firuze oğlu gibi bakar benim Efecan'a.
Anne, ben geldim.
Ay oğlum, hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Gel. Gel otur şöyle biraz konuşalım lütfen, gel.
Ya hala yok mu?
Hayır.
Bir şey soracağım. Kafede neden hiç müşteri yok?
Çünkü kafenin müşterisi giderek azalmaya başladı da ondan.
Tam da sebebini bildiğim ama seninle bir türlü konuşamadığım konuya geliyoruz.
Cem, oğlum bana her şeyi bütün açıklığıyla anlatır mısın? Ben bu kafede yokken Zeyno burada neler yapıyor hepsini bilmek istiyorum.
Her şeyi duymaya hazır mısın? Çünkü arkadaşınla ilgili hayal kırıklığına uğrayabilirsin.
Zaten her şeyi gördüm. Senden duymak istiyorum. Hazırım. Kaybedecek fazla vaktimiz kalmadı.
Tamam, başlıyorum. Yani benim fikrim müşterilere karşı o kadar lakayt ve seviyesiz ki sen burada yokken. Eh, kafenin müşterisi de eskisi gibi değil.
Farkındayım canım.
E, peki o zaman niye hala onu kafede tutuyorsun?
Ya kötü bir insan değil. Ama bazen güvenebileceğin biri işleri çok iyi kotaran ama arkandan dolap çeviren birilerinden çok daha iyidir. Yani Suzan da bu kafeden ayrılınca benim tam da öyle birine ihtiyacım vardı. Zeyno'nun enerjisi de tam buna uydu. Ama sonra tuhaflıklar olmaya başladı. Hele özel hayatı devreye girince işler iyice çığırından çıktı. Ben de farkındaydım müşteriyle olan ilişkilerinin, ilgisizliğinin falan ama ne bileyim ya bazılarını tolere edebiliyorum. Ama artık bir değişiklik yapmanın zamanı geldi.
Ne yapacaksın peki? Onu işten mi çıkaracaksın?
O, onunla açık açık her şeyi konuşacağım. İzin verirsen seni bana anlattıklarını da söylemek istiyorum.
Tabii Betüş. Ya ben yirmi yaşındayım, üniversiteye gidiyorum. Beni çocuk gibi azarlaması gururuma dokundu ama büyüğüm diye hiçbir şey söylemedim. Sen söyle tabii.
Belki önce ona biraz izin veririm. Bir tatile falan çıkar. Sonra da bakacağız artık, ne bileyim. Aa, şey, Ceren Barış'ın kafede çalışmak istediğini söyledi bana. Sence nasıl fikir?
Olabilir, neden olmasın?
Aa, gerçekten mi?
Evet.
İtiraz edersin sanmıştım.
<laughs> Niye itiraz edeyim? Yani kardeşimin erkek arkadaşı sürekli gözümün önünde olacak. Buna asla itiraz etmem. Aksine <laughs> kontrol bende olur.
<laughs> Bak sen, yerim senin kontrolünü ben.
Neyse anne ya, kafede müşteri yok. Ben de eve gidip biraz toparlayayım mı? Ev berbat. Hem babama ikram edecek bir şeyler almam lazım.
Tamam canım git. Ha bu arada paran var mı?
Var var. Ben babam gitsin hemen kafeye gelirim çalışmaya. Ha bu arada Barış'ı kesinlikle işe almalısın. Yani anlaşsak da anlaşmasak da Zeyno abladan bin kat daha saygılı hem de yakışıklı bir çalışan olur.
Diyorsun.
Diyorum.
<laughs> İyi hadi bakalım. Canım benim. Ben sana çok güveniyorum oğlum. Hadi akşamüstü görüşürüz tamam mı?
Tamam, görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Kolay gelsin de. Evet siparişleriniz geldi. Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Afiyet olsun. <clears throat> Her şey yolunda mı? Bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun.
Vallahi bilmiyorum. Faruk Bey'e söylemek lazım yani senin dediğini.
Evet. Hayatım biz geldik.
Ah, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba Yavuzcuğum.
Merhaba. Merhaba Betüş'cüğüm.
Nasılsın canım?
İyiyim hayatım.
Senin moralin mi bozuk?
Ay hiç sorma Yavuz. Hakikaten o kadar moralim bozuk ki yani konuşmaya bile halim yok.
Zeyno gelmedi mi?
Gördüğün gibi gelmedi.
Ha, Sadık anlattı biraz. Avni Bey'le aşk meşk meseleleri galiba burada bir takım sorunlar yaratıyor ha?
Hiç sormayın. Ya siparişler tamam. Şöyle geçip oturalım mı? Rahat rahat konuşuruz.
Hadi oturalım Yavuzcuğum.
Ee, <clears throat> sizin karnınız da açtır şimdi.
Ee, aslında gecikmiş öğle yemeği için geldik ama e, sonra da yeriz ya. Sen anlat hadi.
Yok yok. Çok güzel bonfilemli spagetti var. Hemen getireyim ha.
Oo, o zaman ona hayır diyemeyiz.
Hadi getiriyorum.
Sadık, ben Betüş'ü hiç bu kadar huzursuz görmedim abi.
Hı. Vallahi ben de. Yani bir karar vermesi gerekiyor artık. Kadın iyi diye her şeyine katlanılmaz öyle değil mi?
Yani?
Neyse.
Ya işte böyle durumlar.
Bak hayatım ben sana söylüyorum yani tamam hani Zeyno Suzan'ı andırıyor olabilir ama Suzan'ın bir ağırlığı vardı tamam mı? Yani bak işine karışmak istemem ama yani bu Zeyno yüzünden buranın profili biraz düştü.
Evet. Hı. Bak bir akşam yani bir şeyler oldu, ben de sana onu anlatayım bari. Ee, hatırlarsanız ben Faruk Bey ve Dolunay Hanım'la burada bir toplantı yapmıştım.
Evet.
Ee, bayağı bir sürdü o toplantı. Yani bir hayli geçe kaldık. Yani kalktığımızda herhalde gece on iki falan geçmişti.
Ee?
İşte ne bileyim iyi sabahlar diye espriler yapmalar, bir an önce kalkalım diye gözümüzün içine bakmalar falan. Ben biraz rahatsız oldum.
Yani tamam, e, sonuçta burası içki ruhsatı olmayan bir kafe. Yani on ikide kapanmak zorunda. Ne bileyim sen onunla o saate kadar çalışması için anlaşmamış da olabilirsin. Ama müşterinin yanında olmaz. Yani bana biraz yanlış bir yaklaşım olarak geldi. Tamam ben ailedenim ama Faruk Bey ve Dolunay Hanım yabancı sonuçta. Değil mi? Yani bilemiyorum. Ha bu arada o akşamdan bir bakiye var, onu da unuttum zannetmeyin.
Ay, ay aşk olsun Yavuz, ne bakiyesi ya? Senden hesap mı alacağız? Ya sen bizim ailemizsin. Ya boş ver onları da. Demek öyle yaptı ha?
Hmm, yani.
Ya bence bu Zeyno işini halletmelisin, tamam mı? Yani onunla konuşmalısın. Ona durumu anlatmalısın. Bir takım kurallarınız olduğunu, nasıl olması gerektiğini anlatmalısın. Yani eğer kabul ederse eder, etmezse güle güle gider. Bak, kusura bakma ama bana söylemeseler de bazılarının Zeyno yüzünden buraya gelmek istemediklerini çok iyi hissedebiliyorum.
Ay tamam. Zaten ben kafamda bir plan yaptım. Önce bir Zeyno'yla konuşacağım. Yani durumu düzeltmek için. <laughs> İşin en zor kısmı bu zaten. Sonra da kafenin müşteri profilini düzeltmek, yani eski müşterileri geri kazanmak için bir takım değişiklikler düşünüyorum. Bu kafeyi biraz elden geçireceğim. Yani bir dekorasyon değişikliği, menüye bir şeyler falan ekleyeyim diyorum şöyle yeni.
Hmm.
Daha iyi olur herhalde.
Aynen. Bak öğle saatlerinde böyle dünya mutfağından birkaç ana e, yemek ekle menüye sen. E zaten bizim holdingimiz var. E civarda birçok plaza var. Oradan biz bir sürü insanı buraya yönlendiririz zaten. Değil mi Sadık?
Evet hayatım, yani sana destek olmayacağız da kim olacağız Allah aşkına? <laughs>
Aa, ay kimleri görüyorum, merhaba.
Merhaba Zeyno.
Merhaba.
Eşimle Yavuz buradalar.
Ay alemsin sen de. <laughs> Görüyorum herhalde. <laughs> Ee, hmm. ee, Betüş'üm iyi misin sen? Biraz şey moralin bozuk gibi, hani sol, solgun görünüyorsun.
Yok, gayet iyiyim Zeyno.
Ha.
Ee, biz kalkalım artık.
Siz bilirsiniz.
Evet. E, eline sağlık. Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim Yavuzcuğum, her zaman.
Süper.
Allah aşkına Yavuz, öyle şey olur mu burada? Ne parası?
Aa, her seferinde her seferinde olmaz. Rica ederim. İçimden geldi. Burada ödemesem başka yerde ödeyeceğim zaten. Rica ederim lütfen.
Ay Sadık bir şey söyle.
Ama çok ayıp ya Yavuz, lütfen.
E, ayıp değil, ayıp değil.
Aa,
Hadi, hadi gidelim. Hadi, hadi.
Aşk olsun ya.
Hadi iyi günler.
aa aşk olsun.
Hadi
Güle güle, güle
Kolay gelsin.
iyi günler, hoşça kalın.
güle.
Aa, ay Betüş'cüğüm çok affedersin ya. Yani Cem de gelmemiş. Sen bana bir alo deseydin ben gelirdim. Bütün işler sana kalmış. Ha?
Cem sana gelemeyeceğini söylemiş Zeyno.
Ee, aslında
Neyse, neyse boş ver şimdi konuşmayalım. Müşterilerle ilgilenelim. Onlar gidince seninle konuşmamız lazım, tamam? Şu masaya bakarsan Zeynocuğum.